Nasıl?
Çok güzel, çok. Pırıl pırıl.
Oldu bu iş. Çıkarız biz bu gazeteyi.
Çıkarız evvelallah.
Durun bakalım, daha bir sayfasını bastık. Hele bir bütün gazeteyi çıkaralım da.
Onu da yaparız. Zaten çoğu gitti, azı kaldı. Hilal, Mustafa Kemal Paşa'nın İsmet Paşa'ya yolladığı telgrafı okusana.
Yok yok. İsmet Paşa'nın yazdığı telgrafı okusun. Bir daha duyalım. Yunanlıları ikinci kez İnönü'nde nasıl tepeledik? He?
Arkadaşlar şunu hazırlarken kaç kere okuduk, sıkılmadınız mı?
Sıkılmak ne kelime bre. Duymadık, duymadık. Oku sen oku.
Büyük Millet Meclisi Reisi Mustafa Kemal Paşa'ya.
Allah bre.
Tövbe tövbe. Cezmi bırak da okusun kızcağız.
Ha, okusun okusun. Heyecan yaptım bile.
Saat 18.30'da Metristepe'den gördüğüm vaziyet, Gündüzbey kuzeyinde düşman müfrezesi sağ kanat grubunun taarruzuyla düzensiz bir şekilde çekiliyor. Hamidiye yönünde temas ve faaliyet yok. Bozüyük yanıyor. Düşman binlerce ölüleriyle doldurduğu savaş meydanını silahlarımıza terk etmiştir. Batı cephesi kumandanı İsmet.
Yaşa İsmet Paşa.
Helal olsun bre.
Vallahi bu Yunanlar da akıllanmadı. Ya İsmet Paşa sizi bir kere ters yüz etmedi mi?
He.
Etti. Ne diye çıkarsınız bir daha karşısına?
Hiç.
Hadi. Şimdi de Mustafa Kemal Paşa'nın telgrafını oku bize.
İnönü Muharebe Meydanı'nda Garp Cephesi Kumandanı ve Erkan-ı Harbiye Umumiye Reisi İsmet Paşa'ya. Bütün tarihi alemde sizin İnönü Meydan Muharebelerinde üstlendiğiniz kadar ağır bir vazife üstlenmiş kumandanlar enderdir. Milletimizin istiklal ve hayatı, dahiyane idareniz altında şerefle vazifelerini gören kumanda ve silah arkadaşlarınızın kalp ve hamiyetine büyük emniyetle istinad ediyordu. Siz orada yalnız düşmanı değil, milletin makus talihini de yendiniz.
Millet Meclisi 2. İnönü Muharebesi'ni kazanmış bulunuyoruz.
İstila altındaki bedbaht topraklarımızla beraber bütün vatan bugün en uzak noktalarına kadar zaferinizi kutluyor. Bütün milleti hakkınızda ebedi minnet ve şükrana sevk eden büyük gaza ve zaferinizi tebrik ederken, üstünde durduğunuz tepenin size binlerce düşman ölüleriyle dolu bir şeref meydanı seyrettirdiği kadar, milletimiz ve kendiniz için yükseliş şaşalarıyla dolu bir istikbal ufkuna da nazır ve hakim olduğunu söylemek isterim. Büyük Millet Meclisi Reisi Mustafa Kemal Paşa.
Vallahi şu kadarcık bile hakkımız varsa helal olsun.
Bir kere değil, bin kere helal olsun.
Pili Costa dönmekteymiş şehre.
Dövsünler bakalım. Dövsünler.
Sokaklarda karşılayan yok bu defa. Çıt yok. Yaprak kıpırdamaz.
Karargâhın oraya gidip süklüm püklüm dönüşünü görmek vardı. Al al mor mordur şimdi.
Yunan birliklerinin hepsi dönecek mi cepheden?
Kalanlar döner işte. Artık kaç kişi kaldılarsa.
Oo Beci, hoş geldin.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hoş geldin.
Nasılsınız arkadaşlar? Ha, matbaayı tecrübe ettiniz mi?
Ettik tabii bak.
Nasıl? Güzel mi? Beğendiniz mi?
Beğendik beğendik, çok güzel. Sen olmasan kim bir araya getirdi bu kadar parçayı? Kim kurardı bu matbaayı?
Vazifemiz. Milli mücadele işte böyle. İlimle, teknikle kazanılacak.
Senin sayende.
Artık gazeteye isim verelim. Her şey tamam, bir ismi eksik.
Feza olsun mu?
Fen mecmuası mı çıkarıyoruz Veci? Feza diye gazete mi olur?
Olur tabii. Feza yüksek emelleri, ümitleri temsil ediyor. Güneşi, yıldızı, ayı, parlak aydınlık geleceği temsil ediyor.
Gene de milli mücadeleyle yakından alakalı bir şey olursa daha iyi olur bence.
Ha buldum. İleri olsun.
İleri.
İleri.
O da okurlara emrediyormuş gibi. Hı? Tanin olsa?
Zafere doğru olsun. Hem Mustafa Necati Bey'i de yad etmiş oluruz.
Mustafa Necati Bey kim?
İzmirli bir münevver. Daha işgal başlamadan arkadaşlarıyla birlikte İzmir'de mitingler düzenlediler, toplantılar tertip ettiler.
Gözü pek bir adammış belli.
Öyle. Yunanlılar gelince şehri terk etmek zorunda kaldılar. Balıkesir'e gittiler. Orada bir gazete neşrettiler. Kuvayi Milliye'nin nihai hedefi İzmir'in kurtuluşu olduğundan ve memleketlerine duydukları özlemden dolayı gazetelerin adını İzmir'e doğru koydular. Ben de diyorum ki biz de zafere doğru koyalım.
Koyalım lira. Zafer'den güzel isim mi var? Zafer'e.
Afyon'u işgal ettikten sonra kuzeydeki birliklerimiz Bursa'dan İnönü Yörük Yayla hattına kadar ilerlediler. Ama 30 Mart'ta yaptığımız ikinci taarruzda geri püskürtülünce yine kuzeydeki birlikler Bursa'ya kadar geri çekilmek mecburiyetinde kaldı. Bunun ciddi bir mağlubiyet olduğunu inkar edemeyiz. Ama her şeyin de sonu değil. Benim şahsi fikrim, kumandanla yaptığımız bir sohbette de kendisine söylemiştim, yine tekrar etmek isterim. Faik Paşa'nın emrindeki birliklere karşı kazandığımız zaferden sonra acele ettiğimiz yönündedir. Bundan sonraki harekatımızı endişeye mahal vermeden, acele etmeden planlarsak zafer bizim olabilir.
General haklı. Henüz hiçbir şey bitmiş değil.
Kumandan?
Söylediklerinizi dinledim general. Ben de albay gibi size hak veriyorum. Bu değerlendirmelere devam etmeliyiz. Gel.
Özür dilerim kumandanım. Atina'dan telgraf var.
Getir. Kralımız Konstantinos Simirni'ye geliyormuş. Yarın burada olacakmış. Kendince duruma el koyacak. Pekala beyler, toplantı bitmiştir, çıkabilirsiniz. Derhal hazırlıklara başlayın.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.